Günler geçiyor. Domatesin kırmızısı, biberin yakışı, karpuzun serin gölgesi, muzun tropik fısıltısı. Derme çatma tezgahlarda bir tanıdıklık buluyorum. Tadı eksik, çeşidi az ama yine de sarılıyorum. Bu toprağın sunduğu her lokmaya simit kokusu düşlüyorum. Sıcak, taze, deniz kenarında çimlere uzanıp çay yudumluyorum. Ama deniz yok burada. Ne kokusu, ne vapuru, ne dumanı, ne dalgası. Evde simit deniyorum. Ellerim hamurda ama yüreğim boğazın mavisinde kayboluyor. Bu şehir artık yabancı değil bana. Yollar tanıdık, ağaçlar eski bir dost. Renk renk begonviller açıyor şaşkın bir sevinçle. Tozun, yağmurun, çileğin, mangonun mevsimini biliyorum. Çocukların göz bebeklerinde dans eden gölgeleri, neşeleriyle, kahkahalarıyla sevinç saçıyorlar etrafa. Bir iyilik dokunsa birine, akrabası, komşusu koşuyor teşekkür etmeye. Onları daha çok tanımak istiyorum. İçim ısıtıyor bir naber sözü. Sanki bizden beklenen de bu. Birbirimizin yaralarına merhem, ruhlarına ayna olmak. Ama bir adam var içimde, defterlerine sarılmış. Medeniyetin sönük yakamozlarını avuçlarında tutuyor. Zamanın uçurumunda şimşek gibi bir an, Osmanlı'nın ölgün korunda gençliğini yakmış, bir cinayet görmüş, çağdaşlaşma maskesiyle, geçmişin imasını mazinin reddiyle doğan yozlaşma sancısını, güzergahlarında gül kokuları, taze izler bırakmış bir medeniyetin yok olmasını göz göre göre. Ama sofranın son kırıntılarına yetişmiş, bir sokağa bağdaş kurmuş çeşmesi. Hat levhası bakırtası, mermerde sürpriz bir hüznü, kubbesi gökyüzüne aşık hamamı, hüsnü hatla kıskıvrak yakalanmış bir mezar taşı.
Boğaziçi'nin kalbinde bodur minareli bir mescidi, suyun şırıltısında ebediyet fısıldayan bir sebili, şadırvanın altın köpüklü suları, ışığın dansıyla canlanan bir avluyu, küçük bir iskele kahvesini, ahşap bir konağı, kökleriyle geçmişe tutunan çınarı, hepsi münzevi bir yara yüreğimde. Tarih hazineleri kayboluyor tek tek. İçimize ay doğuran güzellikler siliniyor. Buna gönül nasıl razı olur ki? Zamanın alevinden bir şeyler çalmak istercesine. Ruhu tırmalıyor. Her köşede bir parça var yitip giden. Her günde bir uzvu kopan lale bahçesi, bir hatıra, bir ağıt, bir sükunet arayış. Begonvil'in renkli gözyaşı, simidin özlemi, denizin mavi yasıyla iç içe. Her çocuk gülüşünde bir medeniyetin yakamozlarını topluyorum. Kalbim kaybolan çeşmelerin şırıltısında, şadırvanın altın sularında ve bir portakalın kanayan hasretinde ağlıyor. Ama ben hala her sabah bu şehrin nabzında yeniden doğuyorum ve bir deftere sarılıyorum. Yitip gidenin yasını yazıyorum. Şehrin her evinin önünde bir ağaç, sanki hayata tutunan bir dua. Ama akşam çökünce karanlık bir bıçak gibi kesiyor her şeyi. Lambalar yetersiz. Bazı evlerde ne su var ne ışık. Hayat güneşin merhametine zincirlenmiş. Saat dokuz. Akşamın dikenli kollarında, odanın soğuğu sırtımda bir kefen. Kucağımda bir yığın kırılmış düş. Bir mülteci yürek gibi. Yabancıyım. Unuttum bu şehre ait olmadığımı. Yoksa şehir mi unuttu beni? Bir gölge gibi havasını soluyorum şimdi. Siz sanıyorum nefesini. Şehrin gözyaşlarını. Yağmur, Redfer.